Merhaba güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hayatınız mucizelerle ve güzelliklerle doludur. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videomuzda, bu açılımımızda ex partnerimize bakacağız. Ee, size yaşattıklarından dolayı pişman mı? Ayrılıktan dolayı bir pişmanlık yaşıyor mu? Şu anda sizinle ilgili, bu ayrılıkla ilgili neler düşünüyor? Hala aklında mısınız? Kalbinde misiniz? Bir bakalım istiyorum. Hep beraber. Evet, kartlarımı bir kıralım. Arkadaşlar bunun bir kolektif açılım olduğunu unutmayın. Her videomda sizlere hatırlatıyorum bunu. Kolektif ve genel bir açılımdır. Sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Uymayan kısımları da lütfen iptal ederek kaynağına geri gönderin. Benimle birlikte kartları rezone olup niyete girerseniz sevinirim arkadaşlar. Bireysel ve özel danışmanlık isterseniz Tarot Diyorki Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ex partnerinizle ilgili, ilişki açılımınız, kariyer açılımınızla ilgili bireysel danışmanlıklar alabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, kartlarımızı güzelce kardık. Evet, bir bakalım. Ex partnerimiz ayrıldıktan sonra pişman olmuş mu? Sizinle ilgili neler düşünüyor? Hala aklında mısınız? Kalbinde misiniz? Bir adımı olacak mı? Neler yaşamış ayrılıktan sonra bir bakalım. Evet, şöyle biraz umarım kartları görüyorsunuzdur. Bakalım. Evet. Güzel arkadaşlarım, şu şekilde yorumlamaya başlayabilirim. Öncelikle belirtmek isterim ki Ex partneriniz bu ayrılıktan sonra e, pişman olmuş ama bazı konularda kendini kendine engeller ve sınırlar koymuş. E, yani aslında biraz da e, çözümden ziyade soruna odaklanmış diyebiliriz. Kendi kendine engeller koymuş, kendi kendisine kafasında olmayacağına dair e, bir takım sorunlar geliştirmiş görünüyor. Ama şu bir gerçek ki sizi çok fazla özlemiş, bir size adım atma isteği içerisine girmiş. Şu anda özlemi had safhada diyebilirim. Size karşı çok özlem dolu. Bir adımı, bir somut bir adımı olacak arkadaşlar size karşı. Bu bir telefon olabilir, bir mesaj olabilir. Bu kişi zaten sizi takip ediyor. Aslında sizin hayatınıza vakıf bir kişi. Size bir adım olacak ama bu adımıyla ilgili olarak da yine kendisine engeller koyuyor. Erteliyor, sabır çalıştırıyor, tevekkülde kalmayı ve akışına bırakmayı tercih eden bir ex partner var karşımızda. Bu kişi gelecekte, yakın gelecekte güzel, olumlu bir kararla, yeni bir başlangıç kararıyla size adım atabilir. Bu kişi karşısına geldiği zaman arkadaşlar siz bambaşka biriyle karşılaşabilirsiniz. Çünkü gerçekten bu ayrılık ona bir ders olmuş. Sizin kıymetinizi anlamış. Siz onun için eşsizmişsiniz, bolluk, bereket ve bir tanrıça gibiymişsiniz. Ve aslında size güvenebileceğini, sizinle birlikte olabileceğinin farkında. Sizin yerinize kimseyi koyamamış ve siz onun için zaten çok başkaymışsınız. Bu yüzden artık bu arkadaşımız bunun farkında ve atacağı adımdan sonra size bambaşka gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, eski kişiyi bulamayacaksınız. Sizin tamamen daha kıymetinizi bilen, sizi daha mutlu etmek isteyen, değerinizi anlamış, aşkla sevgiyle size gelecek bir kişi görüyorum ben burada arkadaşlar. Ex partner açılımımızda pişman mı ayrılığımızda dersek, evet pişman olmuş. Bir takım şeylerin farkındalığına yaşamış. Ee, kendi kendine koyduğu engellerin de farkında. Ee, çözüm aramak yerine soruna odaklandığının da farkında. Aslında biraz kendi kafasında büyütmüş. Ortada bitmesini gerektirecek ya da bu kadar büyütülecek bir mesele de yokmuş. Ee, herhangi bir üçüncü kişi etkisi görmüyorum arkadaşlar kartlarda. Ee, ayrılığınız tamamen ex partnerinizin kafasında kurguladığı şeylerden dolayı gerçekleşmiş olabilir. Ee, ve ex partneriniz şu anda bunun farkında. Ee, bir aydınlanma yaşamış, bayağı bir içe dönüş yaşamış, bir şeylerin farkına varmış. Nihayet şükürler olsun diyelim ki bununla ilgili bir karar verecek ve gücünü toplayarak size gelecek. Çünkü siz onun için dediğim gibi vazgeçilmezsiniz. Bolluk, bereket dolu görüyor, sizi bir imparatoriçe gibi görüyor, bir tanrıça gibi görüyor.
Ve sizin aslında bir geleceğe adım atabileceğinin farkında. Ee, güzel bir geleceğiniz olacağının, e, güzel e, günlerin sizinle birlikte olacağının çok farkında olan bir ex partnerden bahsediyoruz. Peki bu ex partnerin enerji durumuna bir bakarsak, enerjileri nasıl? Hangi enerjilerde? Evet, şefkatli bağlantılar çıktı arkadaşlar. Sizinle bağlantıya geçmek istiyor. Çünkü artık ayrılığınızın ilk zamanlarında yaşadığı kızgınlık, öfke, yanlış anlamaları barındırmıyor. Bu enerjilerde değil. Ee, tamamen arınmış durumda. Ee, artık size karşı özlem ve bunun yanında şefkat de duyuyor. Ve sizin merhametinizi, sizin şefkatinizi, sizin sevginizi de inanılmaz özlemiş durumda arkadaşlar. Ve bunlarla ilgili de sizinle bağlantıya geçmek istiyor. Peki bu ex partnerimizle ilgili biz neler yapmalıyız? Bir işaret mesajı alalım mı kendimiz için? Ne yapalım? Durum madem böyle, ex partnerimiz pişman, ex partnerimiz farkındalıklara ulaşmış, bir adım atma isteği içerisinde bizi de özlüyor. Peki biz ne yapalım bu süreçte? <laughs> Diyor ki, şımarıklık çıktı kartımız. Şımarıklık yapmamalısın diyor, olgun kararlar vermelisin diyor. Bu kişi size arkadaşlar adım atarsa, sizi ararsa, size pişmanlığını dile getirirse ve bir şekilde özür dileyip yeniden sizi hayatına almak isterse, siz de şayet onu istiyorsanız ve seviyorsanız, ki bu videoyu izlediğinize göre hala onu seviyorsunuz, şımarıklık çalıştırmayın. Hiçbir şeyi israf edemezsin diyor kart. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al diyor. Evet, şımarık davranmıyoruz arkadaşlar. Ex partnerimiz dönerse veya ararsa, sen bunu yaptın, böyle oldu, senin yüzünden olduğu şeklinde başına kalkmayalım bir takım şeyleri. Zaten e, ex partneriniz farkına varmış sizi ne kadar üzdüğünün, pişmanlıkları da var, adım atma isteği de var, inanılmaz müthiş bir özlemi de var. Sizin onun için tek ve biricik olduğunun da farkında. Sizdeki şefkati ve sevgiyi çok özlemiş durumda. Gücünü, kuvvetini şu anda toplamış durumda. Lütfen siz de ex partnerinize karşı şımarıklık yapmayın. Onun duygularını, onun pişmanlığını, onun geçmişte size yaşattıklarını kafasına kalkarak şu anki duygularını suistimal etmeyin der yönde kartlarımız arkadaşlar. Bir de ben ex partneriniz ve sizin için bir aşk kartı çekmek istiyorum. Bakalım bu aşk kartında Ne yönde tavsiyeler verecek bize? Evet. Bir aşk kartı alalım. Aşk kartı diyor ki, görebiliyor musunuz? Evet. Aranızda büyük çekim var. Şunu asla unutmayın. Ruh eşini, ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığa eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası. Evet, çekim yasasından bahsediyor arkadaşlar. Çekim yasası gerçekten de böyle bir şey. Ee, ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size karşı manevi destek vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim zaten hissedilir diyor. Evet arkadaşlar, bu kişiyle ruh eşi bağlantısı olabilir. Aranızda büyük bir çekim olduğundan bahsediyor kartlar. Ee, sizdeki şefkati, sizdeki sevgiyi zaten çok aradığından bahsediyor. Ee, güzel bir açılım oldu. Kısa ve güzel bir açılım oldu arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun. En yüksek hayrınıza olsun. Lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram kanalımızdan da soru cevap geceleri yapmaktayız. Ee, orada Reels videoları paylaşmaktayım ve günlük e, enerji açılımları yapmaktayım. Ee, Instagram kanalımız Tarot Diyorki'den de beni takip edebilirsiniz. Güzel dostlarım, kısa ve öz bir video oldu. Ee, ex partnerimizin bizi e, özlediğini e, veya bize adım atıp atmayacağını gördük hep beraber. Bu ayrılıktan dolayı pişman olmuş, bunun da farkında. Sizin artık farkınızda olan bir ex partner var karşımızda. Hepinizin hayrına olsun. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum dostlarım.